Herkese selamlar. Bugün beş adımda bilgisayarınızı nasıl hızlandırabilirsiniz bunları göstereceğim. Lafı fazla uzatmadan ee, şuna tilt oluyorum. Öncelikle direkt şunu bir silelim. Ee, buradan arama kısmına msconfig yazıyoruz. Eğer sizde burası yoksa Windows artı R tuşuna basıp buraya da msconfig yazıp enterlayabilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse. Daha sonra ön yükleme ayarlarına giriyoruz. G U I ön yüklemesi yok seçeneğini tıklıyoruz. Ee, bunu yaptıktan sonra diyeceksiniz ki bu ne işe yarayacak? Bu sizde şu işe yarıyor. Bilgisayarınızın tuşuna bastıktan sonra açılma süresi ve Windows'un ana kısmına, yani şu pencereye gelene kadar olan kısımda uygulamaların arka planda açılıp sizi bu uygulamaya tıkladığınızda daha fazla bekletmemesi adına arka planda uygulamaları yüklüyor. Fakat biz bilgisayarımızı hızlandırmak ve arka planda bir şeylerin çalışmasını istemediğimiz için bunu tıklıyoruz. Daha sonra Windows on gelişmiş seçenekler, işlemci sayısına basıyoruz. Buradan sekize basıyoruz. Tamam diyoruz ve başka bir şey ellemeden tamam diyoruz. Daha sonra hizmetlere geliyoruz. Tüm Microsoft hizmetlerini gizle diyoruz. Buradan gereksiz olan her şeyi kapatıyoruz. Gereksiz olan şeyleri nasıl anlayabilirim? Çok güzel soru. Örnek veriyorum. İşte burada mesela Google Chrome'un güncellemeleri var. Ben başlangıçta bunların çalışmasını istemiyorum. Ben bunu tıkladığım zaman açılmasını istiyorum. Burada benim için başlangıçta önemli, önemli olan tek şey Nvidia'nın ekran kartı, işte display falan filan, bunların çalışması. Ha, ekstradan ben sadece Wallpaper Engine'ın çalışmasını istiyorum. O da arka planı değiştirmem istediğim için. Hani böyle seviyorum çünkü. Daha sonra buradan başlatmaya gidiyoruz. Buradan da görev yöneticisini aç diyoruz. Ha, burada sizde yoksa şuraya sağ tıklayıp görev yöneticisine girebilirsiniz. Buradan başlangıç ayarlarına giriyoruz. E, durumu basıp iki kere buradan etkinleştirildi kısmı en üstte alıyoruz. Burada gereksiz olan her şey, bunlar bilgisayarınızın açılış hızını engel aslında çok fazla değiştirmez. Ama bilgisayarınız açıldıktan sonra kendine gelme süresini yükseltir aslında. Ben sadece Discord'u açık bıraktım. Bilgisayarım açıldığında sadece kendi kendine Discord'un açılmasını istediğim için. Şimdi tamam, bunların hepsini yaptık. Ee, şimdi başka ne yapabilirim? Şimdi çok güzel. Buradan ayarlara giriyoruz. Ee, yüzde temp yüzde. Nasıl yazacağınızı bilmiyorsanız bu arada şurada yüzde işaretini Shift e, ve beş harfine basarak temp'e giriyoruz. Buradan e, hepsini siliyoruz. Şu Forza dört ile beş kalsın. Şu beş kalsın sadece. Ona ihtiyacım var çünkü. Bunlar arkadaşlar bilgisayarınızın kullandığı gereksiz olan dosyaları, işte hani belki ileride lazım olur falan filan diye çöp çerez dosyalardır. Yani asla herhangi bir gün işinize yaramayacak. Hani bunları silince herhangi bir bilgisayarınıza zarar gelmeyecek. Gönlünüz rahat e, silebilirsiniz. Bunları ben de siliyorum. Eğer bunlar kullanılan dosyalar oldukları için bunları atla diyorum.
Bunları atlıyorum. Bu kadardır. Başka bir şey yapmama gerek yok. Daha sonra A M D ekran kartı kullananlar buraya geçebilir. Ben şu an Nvidia denetim masası için bir ayar göstereceğim. Çünkü çoğu insan gerçekten Nvidia denetim masasını kullanıyor. Öncelikle arkadaşlar, ilk önce buraya girmiyorsunuz. Şuradan, şurayı kapatalım hatta. Görüntü ayarlarını ön ayarlı yapıyorsunuz. Siz de burada hangisi büyük ihtimalle şudur ya da bunu siz seçtiyseniz bilmiyorum. Ee, gelişmiş üç D görüntü ayarlarını kullan diyoruz. Beni oraya götür diyoruz ve daha sonra görüntü ölçeklendirme kapalı, kapalı, otomatik kapalı. Ben böyle yavaş yavaş aşağı ineyim. Siz de kendi bilgisayarınıza bunları eşleştirme yaparak aynı ayarları uygulayın. Mesela doku süzme kalite. Doku süzme eğer kalitede kalırsa oyunlar otomatik olarak açabileceği en yüksek kalitede oyunu açar ve sizin F P S'inizi düşürür. Ve bu bilgisayar sizin işte genel olarak bilgisayara girdiğiniz uygulamalarla da alakalı, tabii ki sadece oyunlar için geçerli değil. O yüzden bunu sadece yüksek performansa geçiyoruz. Ee, burada açık olan şeyler var çünkü bilgisayarınızın her şeyini kapatmak tamamen bilgisayarı hızlandırmak demek değildir. Bu yüzden bazı ayarları açık yapıyoruz. Ee, herhangi bir şey aklınıza takılırsa bunları bana sorabilirsiniz. Mesela düşey senkronizasyon hızlı. Şimdi bunu kullanmamızın sebebi, şimdi biz bunu açık yaptığımız zaman bilgisayarımız, örnek veriyorum altmış hertz bir monitör kullanıyoruz. Ee, bu sefer bilgisayarımız uygulamalarda, oyunlarda sürekli olarak, e, altmış hertz'e bilgisayarı çekmeye çalışacak. Uygulamaları altmış hertz'te kullanmaya çalışacak. O yüzden biz bunu hızlı yapıyoruz ki, e, ne diyor işte, gördüğünüz gibi oyunların kareleri kuru ekmeğin görüntü oluşturma yükünü öncelik verilmesini kapalı şıkkını seçin. Siz benim dediğim gibi yapın. Bunu hızlı yapın. Daha güzel bir şey. Merak etmeyin. Güç yönetim modundan maksimum performansı tercih et diyoruz. Gördüğünüz gibi burada bütün uygulamaları benim yaptığım gibi yaparsanız herhangi bir sıkıntı kalmaz. Tamam, ben şimdi buraları çok karıştırmayacağım. Ayarlarımı eğer yanlışlıkla değiştirdiysem diye. Şimdi en son daha sonra buradan, e, sistem diyoruz. Gelişmiş sistem ayarlarına giriyoruz. Şurayı kapatabilirim. Daha sonra performanstan ayarlara giriyorum. Buradan bilgisayarım için en iyi olanı Windows seçsin değil de en iyi performans için ayarla diyorsunuz. Şimdi kasan bir bilgisayarı, ben bilgisayarımı yeni format attım ve bilgisayarımdan memnun olduğum için herhangi bir yere değiştirmeyeceğim. Çünkü zaten hızlı. Bu yüzden en iyi performans için ayarla dedikten sonra şuradaki peek özelliğini etkinleştir. Simgeler yerine küçük resimler göster. Ve ekran yazı tipi kenarlarını düzelt diyorsunuz. Bu üç seçeneği işaretledikten sonra uygula deyip tamam diyorsunuz. Bir dört beş saniye bekletecektir. Daha sonra düzelecektir. Şimdi başka bir ayarımız var mı? Bakalım buralarda bir ayarımız var mı? Buralarda başka bir ayarımız yok. Tamamdır. Şimdi en son ayarımıza geldik. En son ayarımızda, e, bilgisayarınıza ekran kartı, şu M S I Afterburner'ı açalım.
Şimdi M S I Afterburner ve Core Temp'i indirip arkadaşlar bilgisayarınız ne kadar ısınıyor? Öncelikle buna bakmanız gerekiyor. Ya diyorsunuz ki arkadaş işte benim bilgisayarım hızlandı. Ya aslında benim bilgisayarım açılış hızı da hızlı, okey, ama ben oyunlarda daha yüksek F P S ya da oyunlarda daha hızlı olmasını istiyorum diyorsanız bilgisayarınıza overclock yapabilirsiniz. Ama overclock sakın bu arada buradaki ayarları kendi bilgisayarınıza yapmayın. E, sıkıntı verebilir. Bunun için ayrı bir video çekebilirim size eğer isterseniz. E, işte işlemcinizin derecesine bakıp örnek veriyorum. İşte işlemcim benim normalde şu an altmış üç derece. İşte ben overclock yaptığım zaman işlemcim otomatik olarak boştayken yetmiş derece çalışmaya başlayacaktır. Bu yüzden, e, overclock çok zararlı bir şey değil ama çok faydalı bir şey de değil. Yani eğer tabii ki yanlış ayarlarla yaparsanız. Overclock'u da size göstermemi isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Onları da size göstereceğim, merak etmeyin. Son ayar olarak da buraya giriyorsunuz. Daha sonra buraya nihai performans modu yazıyorsunuz. Ee, şöyle nihai performans kodu yazalım. Şu Technopat'ın şurada mesela linki varmış. C M buraya kodu kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Burayı kapatabiliriz. Daha sonra Windows artı R tuşuna basarak C M D'yi açıyoruz. Buraya kodu yapıştırıp Enter'a bastıktan sonra C M D'yi kapatabilirsiniz. Benim zaten açık. Daha sonra buradan güç seçeneklerine giriyoruz. Gelişmiş güç ayarları diyoruz. Ve gördüğünüz gibi nihai performans buradan etkin yazıyor. Nihai performansa tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burayı tamamlıyor. Başka hiçbir ayar yapmanıza gerek yok. İşlemci güç yönetimi zaten burada, e, ikisinde yüzde yüz olacaktır. Nihai performans olduğu için. Daha sonra güç seçeneklerine geri dönüp şuradan, e, sizde büyük ihtimalle şurada çıkar. Nihai performans seçtikten sonra bilgisayarınızı yeniden başlatın. Bakalım açılış hızında bir değişiklik olmuş mu olmamış mı? Ha diyorsanız ki ben bunların hepsini yaptım ama bilgisayarım yine hızlanmadı. Ne yapabilirim? Hani daha yavaş açılıyor hala. Arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Ee, internette Fastboot seçeneği. Bilgisayarın C M D kodunda, e, C M D kodu diyorum, BIOS ayarlarında Fastboot diye bir seçeneğimiz vardır. Fastboot nedir arkadaşlar? Bilgisayarın, e, açılış ekranındaki bazı uygulamaları kapatarak bilgisayarın daha hızlı açılmasına neden olur. Yani örnek veriyorum, benim şu an görev yöneticime girdiğimde performans, başlangıç diyelim, son BIOS zamanı. Ben bilgisayarıma tıkladıktan sonra benim bilgisayarım on saniye içinde açılmış demek oluyor bu. Şimdi siz Fastboot'u açtığınız zaman, örnek veriyorum işte on yedi on sekiz saniyede açılan bir bilgisayarınız varsa otomatik olarak on iki on üç saniyelere düşmeye başlayacaktır. Çünkü Fastboot gerçekten, e, seçenekleri kısan bir seçenek olduğu için otomatik olarak bazı şeyleri kapatacaktır ve bilgisayarınız daha iyi açılacaktır, daha hızlı açılacaktır.
Ha, şöyle bir şey var. Eğer Fastboot abi işte bende yok ya da şöyle işte kardeşim bende Fastboot bulamadım ya da işte BIOS'umda yok derseniz arkadaşlar, yorum kısmından bana bahsederseniz ben zaten bütün seçenek, bütün sorularınıza cevap vermeye çalışacağım, merak etmeyin. Onun dışında bilgisayarınıza herhangi bir şekilde e, şu an yapabileceğimiz herhangi bir başka bir şey yok. Ne yapabilirsiniz? Diyorsanız ki benim bütçem var. E, önceki anakartınıza bakarsınız. Örnek veriyorum, benim ekran anakartım A üç yüz yirmi M K. Hemen giriyorum buraya, yazıyorum. Diyor ki bak e, M iki. M iki destek diyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ben buraya giriyorum hemen. M iki S S D. Şunu silelim. M iki S S D. Alışveriş diyorum arkadaşlar. Buradan kendime uygun, fiyatıma uygun, e, işte örnek veriyorum bakın benim M iki S S D'm beş yüz gigabayt, oyunlarımı kurduğum hard disk ise bin gigabayt, bir, e, bin gigabayt, bir terabayt yani. Siz de hani örnek veriyorum bilgisayarım daha hızlı açılsın, abi işte ben çok yavaş kalıyorum, oyunlara çok yavaş giriyorum falan filan diyorsanız arkadaşlar, yapabileceğiniz en düşük e, fiyat performans açısı olarak alabileceğiniz şey M iki S S D'dir. Örnek veriyorum bak ne yazıyor, beş yüz gigabayt M iki S S D dokuz yüz yetmiş bir T L. Bundan alarak bilgisayarınız eğer tabii ki M iki S S D destekliyorsa bilgisayarınızı daha hızlandırabilirsiniz. Tabii ki yeniden bir format atarak bunu gerçekleştireceksiniz. Ha, sormak istediğiniz başka bir şey olsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Başka bir şey yok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.